Bunu kendi reklamımızı kendi ağzımızla yapacağız. Nasıl? Dürüst bir şekilde, iyi bir şekilde, demagoji yapmadan, ayrımcılık yapmadan, insanları bir arada tutarak, gençliğimize aşılayarak köyümüzün geleceğini daha iyi ön planlara çıkarmak. Hayatın bir varmış biri yokmuş misali ile düşündüğümüzde bu akşam konuşulanları hayata geçirmek için de çok zamanımız olmadığını hepimiz biliyoruz. Niye? Çünkü bizden sonra gelecek nesil bu aktiviteleri yapamayacak. Çünkü niye? Bizler aşılarsak ki, bizler yaparsak ki bunlar da bunların arkasından, bizlerin arkasından devam ettirecek. Çünkü biz nasıl burada şu anki mevcut başkanımız gibi çaba sarf ediyorsa şu anda, biz de onun gibi onun yaptıklarını devralmak ve devraldığımız kadar da onun kadar çaba sarf etmek, örf ve adetlerimizi unutmamak adına. Bu konuda yapılması gerekenleri yapmaya hazırız. Destek olunması gerekiyorsa da sonuna kadar destekçiyiz. Burada amacımız üzüm yemek değil, balcıyı dövmek değil. Bunları yaparken her alanda güçlü olmak bizim elimizde arkadaşlar. Biz diyoruz ki hep birlikte el vurarak güçlü bir ses getirelim. Bizler ekmek kavgası için şehrimizde çeşitli işlerde iştigal etmekteyiz. Her bayram gelse de köyümüze gidebilsek diyoruz. Şimdi biz içimizde her bayram köyümüze gidebilen var mı?
Hepsi gidiyor. Çoğu çok gidiyor.
Yok. Her bayram gidemiyoruz.
Yani şu anlamda söylüyorum. Köyümüze mesela bugün sakat insanlarımız da var. Bunları da bir araya getirip de hani köyümüzde bir türbeyi ziyaret ettirebilecek şekilde yapabiliyor muyuz?
Yapabiliriz.
Bunları da hadi bizim de bir hayrımız olsun da bunları da tutup bir arabada tutup da buraya götürelim de işte buraya da bir ziyaret ettirelim diyebiliyor muyuz?
Şu anda
Şimdi Kanarya misali altın kafeste ille de vatanım demiş ya, biz de ille de köyümüz diyoruz. Köyümüzün tüm insanları bir araya getirerek amaçları doğrultusunda öncülük yapmak amacımız, gelişen ve değişen Bolu'da uzaklara dağılmış hemşehrilerimize bir araya getirmek için ilgili teşkilatları temsil kurmak amacıyla ayrıca bir şey olarak eşlerimizin çocuklarımızı özendirmek, bu teşkilatın içinde görev almalarını sağlamak, gelecek nesiller için bir vebal haline getiriyoruz.
Dirliğimizi ve birliğimizi bu şekilde sağlayabilirsek yapacak çok şeyimizin olduğunu herkes bunun bilincinde olmasını, önemli olan bizim için burada aktiviteler olsun, köy geleneklerimiz olsun, göreneklerimiz olsun, hepsini bir araya getirip buradaki herkesi bir istihdam gibi, bir nasıl işletmeyi bir araya getirdiysek, her bir topluluk haline getirdiysek, biz de diyoruz ki arkadaşlar hepimiz biriz, hepimiz canız, hepimiz köyümüz için diyorum.
Ha. Dedeme bir ver, internet tıklaması yaşadı dedem.
Dedem nerede?